Merhaba arkadaşlar, yine bir koli açımıyla beraberiz. Farmasiden kolimiz geldi. Çok heyecanlandık. İçinde çünkü beklediğimiz ürünler var. Ta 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 tam. Mayıs kataloğumuz, faturamız ve yepyeni çıkan serimiz. Duş jellerimiz, duş jellerimizin kokusu gerçekten çok muhteşem. Ben bunu daha önce denedim ama size de yine tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel, hanımeli çiçeğinden yapılmış. Kokusu çok fazla yoğun. Kremsi yapıya sahip. Gerçekten muhteşem. Hera parfüm şu günlerde en çok sattığımız parfümlerden bir tanesi. Çünkü anneler günü geliyor ve muhteşem bir koku. Eski adı ile Tanrıça olarak geçiyor. O derecede güzel. Bunlar vücut losyonlarımız. Şöyle açmadan göstereyim ben size, ambalajıyla geliyor. Vücut losyonlarımızı kullanmak neden önemli? Bunu da bir sonraki videomda anlatacağım. Gerçekten muhteşem. Neden vücut losyonu kullanmalıyız? Ve nektarın büyüsü olan duş jelimiz gerçekten muhteşem. Siyah göz kalemimiz. Ve şu cici çantanın içinde yatan bir servet. Cildimize yaptığımız en büyük, en güzel yatırımlardan. Çantamız şu boyutta. Gerçekten çok tatlı, çok cici ve çantamız çok kaliteli. Yani buradaki fermuarına kadar çok nezih, çok güzel. Çantamızın içine kalitesine bakın. Ya bence herkes buna sahip olmalı. Gerçekten çok güzel bir çanta. Aqua serimiz. Bunların özelliklerini size mutlaka anlatacağım. Mutlaka dinlemelisiniz benden. Gerçekten muhteşem.